Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling for you.
Selamlar arkadaşlar, Midda ve Anivia aldım.
Feda olsun.
Karşımıza Yone var. Şöyle lane'i bir tokatlayalım. Anivia'da mid lane aşırı zor oynaması. Yone da bir tık bizi darlayabilir ama bakalım şu en güçlü mid lane'ler arasında Yone var arkadaşlar, haberiniz olsun. Şöyle dürteceğiz çocuğu. Oha, dibinden mi geçti o? Dibinden geçti.
Bir ömürden ötesini düşün.
Gel gel. Base'e gel. Gel gel. Base'e gel. Minyona bak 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 bak. Agro'ya bak. Bırakmıyor agro'yu. Güzel. Dojun öğren çocuğun kafasına. Minyon bizim de kesti ya. Vur şöyle minyon içine bana. Minyon içine vur ki bana öldürmüş sen kanka. Güzel. Minyon içine vurduğu için minyonlara kestim adama. Ama o zannetti ki bir level keserim. Minyon oynuyorum. Beter açık falan filan.
Kar fırtınasından kork.
Taktik bunlar hep. Şöyle güzel wave aldık burada. Burayı da almak zorundayız. Bota bastım mecbur. Öne gelirse ölmeyelim. Nasıl çeksek işimiz zor vallahi.
Hayat öyle çabuk geçiyor ki.
Bir kere M versek W yerine ya.
Yıkılmayacağım.
Okey. Warwick topta değil mi? Gelmez büyük ihtimalle. W'su geldi. Bunun bölmez ya. Tipimiz de yok bizim.
İçten bir tehlike yaklaşıyor.
Bir jungle gelse keseriz aslında. İyi yorduk. Değil mi? Güzel yordu çocuğu. <laughs> Oynayışa bak, tilt oldu. Fena tilt oldu. Çok fena tilt oldu. Şimdi harcamak istemem, mecbur harcayacağız galiba değil mi? Mecbur. Okey. Ne yapalım, yapacak bir şey yok harcayacağım. Sen çok vuruyorsun, ben gidiyorum. Kime diyor ki onu? Ha, Aatrox dövüyor. Bariyeri var onun. Bariyere dikkat etmesi lazım. Bir anda bariyer açıp kesebiliyor Aatrox. Oha, ne vurdu öyle. Oy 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 oy. Aatrox. Kardeş yavaş. Titretti çocuğu lan. Ne biçim vurdu?
Bana yol göster.
Güzel vurdu. Güzel, altı level'lara atlayacağız şimdi. Double mana geldi. bin yüz manamız var. Altlara atlayacağız lane'i de. Aa işte Warwick gördüğünüz gibi güçlü çar. T P de harcamış. Ölmüş. on sekiz on iki farm. Diana topa gitti. Full H P oldu. Oğlum Warwick de oynanmıyor topta ya. Çok güçlü biliyor musun? Birebir hiçbir şekilde kazanamazsın. Her çarı kesiyor. Yenecek bir çar tanımıyorum yani oyunda.
Okey, aldık bunu.
Her kar tanesinde bir anlam gizli.
İyi farmlıyoruz ha, değil mi? Attı oğlum. Tokatladık herif var ya.
Döngü tamamlanıyor.
Öldük lan. Öldük lan. <gasps> Adam çok tilt. Keserim şu an yakalarsam çocuğu. Bizim var kim attı acaba?
Ben ne ilkim ne de sonuncu.
<laughs> Oğlum çok gıcık oldu bana adam, cana bak. Kesiyordu abi. Neyi var? Hiçbir şey yok değil mi? Herifte hiçbir şey yok. Oha. Hiçbir şey yok, kesiyordu bizi. Oğlum Yone harbi güçlü ya. En güçlü mid lane'lerin arasında Yone var şu an, haberiniz olsun. S tier. Oynayın abi. Harbi bozuk.
Kar, rüzgar ve buz.
Tamam, şu an rahatladık abi. Şu an rahatladık. Rahat lane'i itebiliyoruz. Kafamız rahat oynayacağız artık. Kuşta çıkmış. Allah biri var, Master'ı gördüm. Gördüm. Orada Master'ı gördüm. Korkutucu. İyi. Warwick'i de kesmiş Diana. Güzel. Şunu alacağım.
Geçmişin cevapları.
Şunu alacağım. Şunu alacağım. Ko abi. Nereye gidiyor? Sağa sola gidiyor. Okey abi. Okey, rahat acı.
Süzülelim.
Bu ne bu ne? Aa, botta olsak var ya. Çok pre ikili vardı be aga. Aa o. Anla ki oldu ya. Ay yok, kaçtı o. Neyse okey. Altı oldu mu? Altı olmuş. Şu an bile kesebilir beni abi. Yone abi, anladın mı adam?
Ha, bu rüzgar nasıl bir keyifli?
Ignite'ım var kanka. Adamın ağzını burnunu kırdım. <laughs> Şu an aşırı tilt.
Hepimizi birleştiren bir bağ var.
<laughs> Abi çok iyi. Aşırı tiltler şu anda. İnanılmaz tiltler abi. Mentalleri patladı çocukların. Tamam gidebiliriz. Warwick gelirse belki öyle iş yapabilir bunlar. Onlar bir şey yapamazlar. Şunu da alacağız. Benden Race Ignite'e gitti. Daha ölmedim. Yumurtam var ha.
Ay Warwick'in cana bak. Da o adam o canla bariyerle keser Aatrox'u. Bait abi. Bak Warwick'in bir canı olsun, tamam mı? Bariyeri varsa dalmayın. Bariyer Q yapar, ototabi başlar. Canı, can az olduğu için saldırı da fazla olacağı şey. Can çalması fazla olduğu için ölmez yani. Fullenir hemen. Ay bu Master'ı keser onu, kaç. Kaç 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 kaç. O Master'ı seni var mahveder kanka. Aha. Ya dal oğlum Aatrox. Aç ultiyi. Aha ay kaçtı çocuk.
Freljord'a bin canım feda olsun.
Okey word abi. Bu kule süpersin. Süpersin kule, çok güzel. Farming Simulation abi. Adam atlatar gördünüz mü? Tek attı. <laughs> Evet öldük.
Freljord uyanıyor.
Güzel çar ya. Vallahi güzel çarsın sen ya. Tam ağzımıza sıçtı. Çık lan geri, öleceksin lan.
Ötesini düşün.
Şş, öldürüyor da ha. <laughs> Adam da item yok. Parçalıyor bizi. Ha, bu ne oğlum? Kanka bir item al ya. Bu neymiş oğlum?
Giden
Adam paramparça etti bizi. Yone. Oğlum Yone görünce kaçın. Ben oynuyor, dikkat edin. Biraz tanklaşmamız lazım işte. Adamı kitlememiz lazım. Tek patada bitiririz. Şu item, o yüzden şu itemi kasıyorum ki hep bizi rahatlasın bir tık. Burayı itebilirdik ama bence gerek yok. Manamız az, adam yetişecek. Buna pot almak daha mantıklı. Şu an reset, bedava resetimiz var.
geçmişten bir tehlike yaklaşıyor.
Zhonya kesin alacağız. Yani şu e, itemi bitireceğim. Zhonya alacağım. Dümdüz Zhonya gideceğim. Bu yöne insan üstü vuruyor. Yani şu itemle adam neler yapıyor ya. Halis mi yazıyor çocuk? Şimdicik. Okey, toptan kitleyip Diana bir Herald alsa aslında iyi olur. Öldüm kanka. Abi adam tek hatada bayılıyor. Reis yok ya. Reis yokken rahatız abi.
Büyük bir karanlık çökecek.
Git baboli. Şöyle bir cımartsam ortaya şuraya lopse koyacağım buradan. Master'ı gelirse Master'ı da keseriz ya ulti bassa böyle. İçeride beklerim, keserim. Burst enemy oynadığım için damage'ım şahane yani. İyi durumda. Aslında Luden de alsak ne vurduk ha. Ha büyü burst dedim ki hızlı olsun diye. Bir itebiliriz.
Köşkü bana yol göster.
Okeyiz. O tit mi oldu lan? Nereye gidiyor?
<laughs> Aa, çok iyi.
Daha
<laughs> Tipe bak. Nasıl tilt olmuşlar abi. Birbirlerine sövüyorlar büyük ihtimalle. sekiz sıfır olduk, bu ne oğlum? Adam hayatında Emre görmemiş ki. Böyle bir Emre görse böyle bir şey yapmaz bir daha. Ama Warwick de geliyor buraya. Herkes, herkes bana geliyor. Gel oğlum Warwick. Swain de geliyor. Herkes burada.
her kar tanesinde bir anlam gizli.
Aynen kanka. <laughs> Aynen. Gelelim güzel bu ne oğlum? Şu baby küçük mü, onu da alıp gidelim ya. Hmm. Adamların mentali patlattık arkadaşlar. Mentalde bir şey kalmadı.
Huzur bul.
Tamam ben gidiyorum. Yöne kardeşimizin mental fena fena. İyi ama oynuyor. İnanıyor. İnançlı. İnan kanka inan. Bir şey olmaz. İnanmaktan zarar yok abi. Yeneceğine inansan iyidir bence. Kötü değildir. Şunu satalım, şunu alalım.
Ben ne ilkim ne de son olacağım.
Güzel. Biraz dolsun mana gidelim. Aa, öldü bizim Diana. Ultiye basacak yöne. Ben olsam ultilerim düz. Kaç oğlum, kaç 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 öleceksin. Çık çık çık. İyi bari. Ultisi yok mu ya? Yöne R yok mu lan?
Geçip giden çağları bekliyor.
<laughs> Çok tatlı öldü. Aha, tiltler fena tiltler alamıyorlar shutdownları. Of çok iyi ya. Mentaller patladı. Yeni reisi gelmiş ama alamadılar. Güzel güzel güzel. Aha. Oğlum forma. Uy, bir dakika. Kuleye boş ver. Kuleyi alırız. Farma farma. Farma koşalım mı?
Bu rüzgar nasıl bir değişim getirir?
Farma flash atacağım. Farma şu duvardan flash atacağım. Öyle bir farm. Yani o farm öyle bir farm arkadaşlar. Flash atmalık farm. Öyle diyeyim ben size.
Hepimizi bir
Bu neymiş şöyle ya? Farmı gördünüz mü? Beyziyek mi? Beyziyek mi? Tam bitmiş. Beyziyek hadi. <laughs> Aşırı ediyorum şu anda. Farmı da aldık. Warwick'i de aldık. Al lan bir tane plate. Kıyamam ben sana. Şimdi ben sana kuleyi alacağım. Sana bir şey kalmayacak abi. Zınk güzel. Bir icim atalım bir tane daha.
kötülüğü daha önce de hissettim.
Belli olmaz kısa base'de şu an. Adam bakar biçimlere. Şu an ben base'e mi? Yapacak bir şey yok adam. Ya plate alacak ya sağa sola bakacak. Şimdicik bota bakalım. Botumuz idare eder durumda ya. Kate dövüyor. Derken öldü galiba Kate. Xerath aç oğlum ultiyi. Aç oğlum ultiyi Xerath. İkisini de kesmek istiyor.
Freljord'a bin canım feda olsun.
<laughs> Adam var ya delleniyor ya adam. Böyle bir şey bak. Çok tilt. Kıyamam ben sana. Kıyamam ben sana. Kıyamam, ölüyor mu sen? Bir var satalım ya. Master bottaymış ya, bottaymış. Şunu da çalacağım çıktığı zaman. Topta bir şeyler dönüyor. iki vs bir atıyor Warwick. Oğlum manyak lan bu çar. İkisini de kesti. Bak bak bak. Şey ölür aslında ama. Şurayı bir alacağım ya.
Yeniden doğacağım.
Abi bakar mısınız Warwick'e? Üf, Warwick makina. Tam bir makinasın kanka. Ama ben seni keserim ya.
Geçmişten bir tehlike yaklaşıyor.
Oğlum bu çar böyle. Bu çar iki vs bir atmayacaksın. Kesiyor. Geliyorum bebeğim, yerine keseceğim mi? <laughs> Ne oldu, yürüyemedim mi? <laughs> Çime de giremedim. <laughs> Skip gibi enemy oynuyoruz ya. Adamlar kafayı yiyor. Yasak şunu artık, şu bingo da alalım yeter ha. Şuraya barda açacağım acil. Niye T P attı lan buraya? T P atıyor lan. Farmını aldım ki. Boşuna T P atıyor. Ben buraya geldiysem bura benim. Mid'e gitmesi lazım.
Kış yeli bana yol.
Tamam şöyle vurup base'leyeceğim abi. Diğer wave'i de alalım bence ya. Lan Aatrox, lan Aatrox. Minyon bitti ha. Wave bitti lan. Ben base'leyeyim hacı. Zhonya. Zhonya, Zhonya, Zhonya. Vermeyelim shutdown'ı abi. on üç sıfır bitsin maç. Bozmayalım. Perfect K'ler bozmayalım abi. Ölmeden bitirelim bu oyunu. Maç ölmeden biter abi. Öyle diyeyim ben size. Aha alamet yürüyor. Geliyorum abi.
Her kar tanesinde bir anlam.
O ne? Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Lan geliyorum, geliyorum oğlum. Ne korkuyorsun, geliyorum. Kardeş bana yürüsene ya. Bana yürüsene oğlum.
Ne de son.
Adam bana yürüse ölmeyecek abi. Ben hariç her yere yürüdü çocuk. Buradan bir de devam edelim. Bizim Xerath da galiba iyi oynuyor. Tek atıyor herkes. Aha Master Yi.
Geçip giden çağların üstüne.
Zor kanka. Oğlum adamların baya yani üstünüz adamlar daha item bitiremedi. Biz iki buçuk itemiz. Aradaki farkı anlayın yani. Yapacak hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Yone'nin asli daha yok. Bileyim de adamlar F F atsın mı? Geliyorum kaç. Geliyorum kaç. Aa adam öldü ki.
Ne vurduk lan öyle? Bir alacağım ya. Oo Xerath'a bak, kağıt yapıyor. F F atlar abi, G G. <laughs> Çok iyi. Önü harbi çok güçlü lan yıldırımlısı. Düz vur Q at ya. Düz vur Q at ya. Sürekli dürtüyoruz adamı. Adam oynayamıyor lane'de. Yani Doran Shard alsa, biraz böyle farm'a yatsa belki bir şeyler yapardı yani. Belki ucundan bir şeyler yapardı ama Doran Shard almadığı için çok geri düşüyor çocuk bence yani. Ben olsam o Doran Shard alırdım. Çünkü şeyle olmaz yani. Doran Blade olmaz. Çok pokluyor adam. Sürekli pokluyor. Oyundan çıkmış herif. Üf kanka bir anda koydum reportu. Geçmiş olsun. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.